Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan. Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan. Ve hiçbir şey gerçek değil ki, hepsi yalan kolpadan. Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonlu. Giderken düşünmedin mi bak oğlun da telef oldu. Umutlarım kuş gibiydi, çırpınırken yere kondu. Öyle böyle yaşıyoruz işte, ikinci sene doldu. Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı? Haddi hesabı yok sana okuduğum anı. Elimden gelen bir şey alkolün etkisiyle günden güne artıyor sol tarafımdaki. Bundan sonra her şeyi ben zamana bıraktım. Kimseler de aslında akıl benden ıraktı. Benim özlediğim mutluluk bayağı bir uzakta. Ulaşabilmek imkansız, her tuzak var.
Bana bir masal anlat baba, için bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince. Hiçbir fikrim yok, acaba şimdi neredesin? Biraz erken geldi galiba ayrılık perdesi. Orada ölüme karşı yere sermesi. Ben de hissediyorum yanımda Azrail gölgesi. Bunlar sana yazdı.